Evet, 4. bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde yine bir önceki bölümdeki gibi kelle avcılığı yapmak istiyorum. Çok hoşuma gitti çünkü aşırı keyif aldım. Hani bu tarzda ilk defa oynuyorum ben de. Normalde başında ödül olanları sadece avlayıp arada teslim ediyordum ama spesifik olarak hiçbir zaman böyle ödül avcılığı peşinde koşmadım. Hani bu kontratları falan takip etmedim. Bu yüzden birazcık buna devam etmek istiyorum. Ama şimdi diğer kontratlar farklı bölgelerde. Bölge değiştirmeden önce bu bölgedeki berserkerlar ile birazcık kendimi geliştirmek istiyorum. Örümcekler olur, berserkler olur filan. Burada çünkü güzel XP kasabiliyoruz. Bunu fark ettim. Aynı zamanda başında ödül olan bir sürü berserk ve kralın seçilmişi de var burada. Devriye atan. Onları bulup burada birazcık para kasalım. Bölge değiştirdiğimiz zaman da bu arkadaşların artık şeyini geliştirmemiz gerekiyor. Arbaletlerini. Çünkü artık isabetli atış yetenekleri falan bayağı gelişti. Hani şu an çok fazla ıskalamıyorlar ve çok fazla dost hedefe de vurmuyorlar. Şimdi ben birazcık şu topraklarda takılacağım. Ondan sonra ufak ufak yeni izler takip edip yeni izler sürüp onların peşine düşeceğiz. Arkadaşlar şimdi şurada bir son direnişe uğradım. Son direnişte de kontratlara bakarken Kızıl Haydut ve Shade zaten bizde vardı ya, Teneke Yumruk diye birisi var. Metal Barbar'ın terörünü yakında sona erecek. Onu durduracak kahraman sen mi olacaksın diye. Şöyle bir teneke yumruk varmış. Şimdi bir önceki bölümde hayaletin nerede olduğuna baktığım siteden bir de bu şu teneke yumruğun yerine bakacağım. Eğer yakınlardaysa bir gidip göz atalım. Şimdi arkadaşlar ben teneke yumruğu buldum. Ama teneke yumruğun statları birazcık korkuttu bizi. Bir de bu Martial Arts yani dövüşçü. Bunlar aşırı derecede çevik oluyor. Yani çok hızlı yanına yaklaşıyor ve bir yumrukta kolunu bacağını parçalayıp geri gidiyor. Bu haldeyken buna gitmek intihar görevinden başka bir şey olmaz. Şu an için bu cebimizde kalsın, bir diğer kontratlara bakayım ben ama aklımda. Şimdi ben karakterleri geliştirmek için böyle birazcık map'te dolaşıyordum. Şöyle bir yer buldum. Yeni Kraliye diye. Yeni Kraliye'ye de baktığım zaman burada kralın seçilmişleri var. Şimdi kralın seçilmişleri de Şek ırkından ama Şek ulusuna ait değiller. Yani kendilerine aykırı bir şeyler, topluluklar diyelim. Hatırlarsanız geçen bölümde bunlar bize saldırmıştı. Şimdi şöyle bir yerleri var. İçeride işte antrenman yapabileceğimiz yerleri, şöyle kalabalık da bir ekipleri varmış gibi duruyor. Şöyle bir bakalım. Aynen.
Şimdi içerisi dolu gibi. Şimdi burada en sevdiğim şey, şimdi 3 tane kralın seçilmişi var ya, bunlarda alarm verme muhabbeti yok. Hani böyle biraz daha onurlu savaşçılar herhalde kendi içlerinde. Bunlara saldırdığın zaman normalde başka bir şehre saldırınca gardiyanlara saldırdığın an alarm veriliyor ve içerideki savaşçılar da muhafızlar da gelip size saldırıyor. Bunlarda bu muhabbet yok. Bunlara saldırdığım zaman bu sadece 3 tanesi gelecek. Tabii bizi gören başkası olmazsa. Ama şimdi buraya gece gelmemiz gerekecek. Bakın sabah oluyor. Ve benim bir cephane sıkıntım var. Şöyle oklarım gördüğünüz üzere azaldı. Şimdi bunları versem bile bir fight'ta bitebilir. Yani içerisini temizleyebilir miyim lan aslında? Bir dakika. Dur bir deneyeceğim. Ama tabii ki de gecenin olması lazım. Şimdi bunlara saldırırsam ve içeridekiler uyanırsa bunlar gelip bize dalabilir. Burayı arkadaşlar yavaş yavaş temizleyip burayı ele geçirmek istiyorum. İçerideki eşyaları falan komple alacağım. Çünkü bu ilk onlar bize saldırdı. Biz de böyle bir ekip olarak bu saldırıya karşılıksız kalamayız tabii ki de. Şimdi nasıl bir saldırı şeyi yapsak? Şunlar şöyle dursun bakalım. Bir Lemi'yle gidip şunları bir saldırı başlat diyelim. 3 tanesinin gelmesi iyi değil. Şunları birazcık ayırmaya çalışacağım. Hı. Çok iyi. Şimdi ilk önce şu iki tanesini bir öldürelim bakalım. Bizimkiler yanlışlıkla Lemi'ye sıkıyor. Bak Foron'un bitti mesela şeyi. Mesela Foron'un bittiği için gitti dayak yedi. Yapacak bir şey yok. Birazcık daha geri. Lemi'nin önlerinde durması lazım. Lemi sen de birazcık vursana. Senin de gelişsin. Çok fazla blok oynuyorsun. Saldırı yeteneği gelişmiyor Lemi'nin bu yüzden. Yalnız bizimkilerin hepsi Lemi'ye sıktı ya. Hepsi ama hepsi. Lemi'ye bak, delik deşik oldu. Elimizdeki çok güçsüz olduğu için artık çok uzun sürüyor bir rakibi düşürmemiz. Burayı ele geçirmeye geçiririz ama ne kadar sürer bilmiyorum. Aa, başında da ödül varmış, çok güzel. Bunları alıp gideceğiz. Ekipman almamız lazım. Ekipmandan kastım da ok.
Yapma. Oğlum ne yapıyorsunuz? Çok iyi. Oo, birisi daha mı geliyor? Kime sıktı onlar? Bunu al. Şunu al sırtına. Hef sen de. Diğeri nerede? Bir hepiniz şöyle gelebilir mi? Diğerinin başında ödül yokmuş ya. Hiç. Direkt öldür gitsin. Şunlar para etmiyor. Standart sınıf. Şu içliği alalım ama. İçlik iş yapabilir. Şunun içliği var mı? Bunun da var. Şu içlikleri birini Lemi'ye, birini de Fili'ye verelim şimdilik. Lemi'nin varmış zaten. Heve verelim o zaman. Okey. Sen de şunu al bakayım. Çok iyi oldu. Tamam, şimdi burayı böyle gelip yavaş yavaş arkadaşlar şey yapacağız. Büyük Hisar'a gidelim. Bunlara gözükmeden gideceğiz. Şimdi ben hızlıca şu Büyük Hisar'a gideyim. Şu şeyi teslim edelim. Aldığımız kralın seçilmişini. 3000 ket ödül vardı çünkü üzerinde. Onu teslim ettikten sonra birazcık da kendimize ok almamız lazım. Çünkü baksana hemen hemen hepsinde bitmiş. Birazcık ok falan depolayayım. Geliyorum. Devam edeceğiz. Burayı bugün ele geçirmeye çalışacağız. Ya belki bu bölüm olmayabilir ama bir deneyeceğim. Evet, Filik'te geldik. Hemen şunu teslim edelim. Güzel, 3000 ket ödülümüzü de aldık. Şimdi burada market olmadığı için benim market olan bir şehre gitmem ve oradan ekipman, mühimmat daha doğrusu satın almam gerekiyor. Şimdi yakınlarda crossbow bulabileceğimiz, hatta gitmişken 30.000 ket paramız var. Ben crossbow satan bir şehire gideyim. Daha güzel arbaletler alalım. Daha güçlü. Artık zamanı geldi çünkü. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Google'a Kenshi Map yazdığınız zaman arkadaşlar şu şekilde bir tane şey açılıyor. Kenshi oyununun haritasının olduğu ve nerede ne var size gösteren bir tane sayfa açılıyor. Buraya Ranger Shop yazdığınız zaman bu crossbow satan tabelasında böyle crossbow işareti olan mağazaların lokasyonunu gösteriyor. Ben bunu kullanıyorum. Hani işimi gerçekten kolaylaştırıyor. Sizin de aklınızda olsun. Zaten bakın şöyle Şimdi biz neredeyiz? Şuradayız. Şurada bir tane yer varmış. Şimdi nerede? Bir tane krater, şöyle C işareti var. Şu. Aynen, sanırım en yakın burası var. Şimdi biz buradan <laughs> buraya gideceğiz. Artık yolda nelerle karşılaşacağız hiç bilmiyorum ama daha da yakında yok zaten sanırım, değil mi? Yukarısı var ama buradan geçemeyiz. İlerleyen bölümlerde buraya da gideriz. Burası birazcık tehlikeli bir yer. Orada yamyamlar var. Böcek yamyamlar. İnsan değil. Alıp sizi prenslerine, kraliçelerine götürüyorlar. Direğe bağlayıp canlı canlı yiyorlar sizi. Şu an için oraya gitmemiz çok erken. Şimdi şuraya doğru ben bir yola çıkayım. Hem de bize de bir macera olsun. Şöyle gidelim bakalım. Yolla başımıza bir şey gelirse ben videoyu açıyor olacağım. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bir saniye. Şimdi ben giderken şurada bir tane berserker gördüm. Tamam mı? Önümden koştu koştu şu tepede durdu. Köyünü izliyor. Muhtemelen eski anıları geldi gözünün önüne. Reisin dertlendi şöyle bir. Köy ele geçirildi çünkü. Bir tık üzüldüm. Eskiden sonuç olarak buralarda yaşıyordu. Hatta neyse hadi saldırmayalım. Dertli dertli izlesin. Nerede o? Dur bakayım. Hah. Şöyle. Öyle bir kamuflaj olmuş ki. Baksana geldi burayı izliyor ya. Kıyamam ben sana. Neyse kendisi kaybeder. Kendisi ihanet etti şeklere. Şimdi mağazaya geldim birazcık çiğ et almak için yolluk. Şöyle yeni kontratlar fark ettim. Kum nicesi Only bizde vardı. Els var. Kızıl Haydut vardı. Şimdi böcek ustası yok. Bunu anlatacağım. Toz kralı yok. Dört diş Milton. Bunların hepsini halledeceğiz. Shade var. Kanyon katili yok. Uçan boğa yok. Bir de yüreksiz Tora yok. Neyse. Şimdi şuraya doğru yola çıkarken F3 ile koşsun bunlar. Gözümün önünden ayrılmasınlar. Şöyle kratere doğru yürüyelim. Bunlar tamam arkadaşlar. Bunları zaten okuruz. Hani toz kralı, dört diş vesaire bunları halledeceğiz. Benim asıl şu. Şimdi arkadaşlar oyunda böcek ustası denilen bir tane boss var. Oyunun en güçlü karakterlerinden birisi, teneke yumruk gibi aynı. Bütün statları onun da 100. Ben bazı save'lerde onu alıp teslim etmiştim Şeklere. Şeklerin en büyük düşmanı. Bir de kutsal Birleşik Şehirler mi? Dur bir saniye, onun ismini hep unutuyorum ya. Aynen, Birleşik Şehirler. Birleşik Şehirler de 100.000 ket ödül koyuyor başına ama ben Şeklere verdim. Birleşik Şehirlere de verdim mi diye hiç hatırlamıyorum ama galiba vermedim ben Birleşik Şehirlere.
Şimdi bunda şöyle bir güzelliği var. Şeklere teslim ettiğiniz zaman böcek ustasını, böyle tam spoiler gibi olmasın ama güzel şeyler oluyor. Böyle farklı, enteresan, beklemediğiniz bir şey oluyor. O benim çok hoşuma gitmişti ilk verdiğim zaman. O yüzden Şeklere teslim edeceğiz böcek ustasını. Zaten şurada son direniş diye bir yer var. Son direnişe gittiğiniz zaman oradaki NPC'lerle konuştuğunuzda hepsinin tek bir amacının olduğu, o da böcek ustasını yenmek olduğunu söylüyorlar. <clears throat> Ondan dolayı böcek ustası Şekler için önemli. Güçlü de eğlenceli bir karakter. Şimdi şurayı okuyayım hızlıca. Adı çıkmış suçlu böcek ustası. Bir yürüyün ama arkadaşlar, beklemeyin. Haydutluk, yağma, toplu katliam, yamyamlık ve soykırımdan aranıyor. Oldukça tehlikeli. Gördüğüne saldırı bir örümcek ordusunu kontrol ediyor gibi gözüküyor. Bu yeteneğin nedeni bilinmiyor. Yeteneğinin nedeni bilinmiyor. Amacı bilinmiyor. Arak kraterinde yaşadığı biliniyor. Sten çölünün ve örümcek düzlüklerinin güneybatısında. Güncelleme, aldığımız bilgiler böcek ustasının büyük bir ganimete sahip olduğunu belirtiyor. Yakalama ya da öldürmeden sonra bulabileceğiniz her şey sizindir demiş. Böcek ustası da şurada arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde küçük bir kale gibi bir şey var böyle. Oraya gideceğiz. Etrafında çok fazla örümcek var bu arada. Hani o örümcekleri geçip gitmemiz gerekecek. Ama bu seride elbet bir gün o böcek ustasını da ele geçirip şeklere teslim edeceğiz. Ben önceki serilerimde hep ele geçirip ekibime katıyordum. Çünkü güçlü bir savaşçı, çok işe yarıyor. Ama amacımızdan çıkmış oluruz. Hani asla hiçbir suçluya af yok. No mercy. Kimin başında ödül varsa bulacağız. Teslim edeceğiz. Şimdi ben gideyim şuradaki Ranger Shop'tan güçlü güçlü güzel güzel şeyler alayım. Bir sen eksiktin çocuğum. Vallahi bir sen eksiktin. O kadar şeyin içinde bir sen eksiktin. Ah vallahi billahi ya. Ya kalan son oklarımızı da şu tipsize harcamak. Ah siktir. Bir dakika hemen dur. Foreign'la şunu öldürelim. Tamam. Şimdi bu yerden kalkacak yoksa bu da geliyor. Ne oldu oğlum battaniye? Hocam biz burada bir tane fire vereceğiz gibi duruyor ya. Neyse arkadaşlar. Gerekiyor gerekiyor. Ölmediğiniz sürece rica ediyorum. Rica ediyorum ölmeyin ama. Bakın. Henüz bir ekip arkadaşımın ölmesine hazır değilim.
Çok iyi. Lemi, sen de şunu al. Çok iyi. Harikasınız çocuklar. Lemi'de yer yok. Fili kalsın o zaman. Şimdi bizim bir tane kamp atmamız gerekecek. Güzel. Neyse. Ben şimdi şuraya bir kamp atayım hemen hızlıca. Ya bir kamp atayım dedim. Şu arkaya yerleştirdim şeyleri. Yatakları. Kaşla göz arası bir tane daha gelmiş. Bu bölgede çok fazla şey var, gagalı var. Ama işte yakınlarda hiç yerleşim yeri olmadığı için kaçabileceğimiz bir yer de yok. Cliff sen şu menzilliği bırak. Sen de git saldır. Çok iyi. Bunları da al. Şimdi kimler gidik? Şunu al. Gidik sen değil. Hepinizin bacakları gitmiş. Şunu sen al. Yataklarımızın olduğu yere gidiyoruz. O ne ya? Keçi. Kimdeydi tulumlar? Tulumları şu Cliff'e ver. Cliff sen şunları yap abicim. Aynen. Tamam. Şu an herkes uyuyor değil mi? Güzel. Arkadaş gerçekten nereye düştük biz? Hiçbir fikrim yok ya. Vallahi billahi. Birine bir şey olacak diye inanılmaz korkuyorum. Hani kol bacak kopsa hiç sıkıntı yok da ölmeleri kabul edilemez. Çok iyi ya. Çaktırmadan da iyi gelişiyoruz. Şş, maşallah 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 maşallah. Tamam koğuş yat. <laughs> Oğlum burada mı geliştirsem ben karakterleri? Yemek sıkıntımız da yok ya. Şimdi bir kamp ateşi yakarız. Baksana bir sürü çiğ etimiz oldu. Güzel güzel, dur bakayım. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız daha bizlerle birlikte. Hadi bakalım. Hatta hala iyileşme komasında. Of, Forun da gitti.
Burada ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum ama. Nereye kadar böyle sürer? Bizim bir an önce iyileşip gitmemiz gerekiyor. Buradan inanılmaz fazla gagalı geçiyor çünkü. Burası çünkü gagalı bölgesi. Aslında kampı biraz daha mı bu bölgenin dışına taşısak ya? Bak Filik de gitti. Allah. Bir sonraki gagalı baskınla dayanamayabiliriz. Şimdi hızlıca birbirinize bir ilk yardım yapın. Tamam. 5. Battai. Sen şunu al yatır. Sonra gel bunu al. Sonra git kendin yat. Dur bakalım birazcık daha bekleyeceğim ya. Şunu da fark ettim. Şimdi bizimkiler artık katanalarıyla saldırdıkları için çeviklikleri de güzel gelişmeye başladı. Burada birazcık daha bekleyeyim. En azından karakterlerin bir fullensin. Baksana Foreign falan ne halde. Şunları bir fullleyene kadar bekleyelim bakalım ne olacak. Şurada Lemi ile çiğ etlerimi de pişirdim. Ekip dinlenirken. Şunları da alalım. Güzel. Şimdi Foreign senin birazcık daha yatman lazım. Çünkü bacağı iyice iyileşsin. Evet, karakterlerimizin değerleri yükseldi. Yatağımı da topladım. Yemeklerimi de pişirdim. Yolculuğumuza devam edelim. Artık şuradaki şehre gidip kendimizi bir atmamız gerekiyor. Üzerimize biriken derileri de satarız. Umarım yolda tekrar bir gagalı ekibiyle karşılaşmayız. Şu Raptor ceset diyor. Bize saldırmıyor. Bak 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 bak. Ne olmuş burada? Ne olmuş? Ne olmuş? Bir dakika. Ben bir şuna dalacağım arkadaşlar. Şurayı bir lootlamam lazım. Raptorların içinden ne çıkıyor bilmiyorum ama merak ettim. Çok fazla. Of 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 of. Hızlandıralım. Bu bayağı güçlü bir gagalı çıktı. Kolu bacağı kopan var mı? Yok. Güzel. Filin çantası dolu mu? Şurada da bak bir tane gagalı var. Filik. Ya bir tanecik deri için mi kendimi bu kadar riske attım ya? Neyse yapacak bir şey yok. Bir deri bir deridir. Kaç? 200 ket. Yok ya biz buradan birazcık uğraşacağız. Kraterden çıkmam lazım. Altından filan dolanacağım ya da şuradan dolanacağım. Çok fazla gagalı var. İlerleyemiyorum. Ya da kamp ata ata ilerleyeceğim.
Şunları bırak. Tamam, şuraya bırak. Tamam. Yani bu kadar derdimiz yokmuş gibi, gagalarla uğraşmıyormuşuz gibi. Bir de bu çıktı. Abi inanılmaz. Gel kardeşim. İnanılmaz. Kıçı kırık bir düz dirili diyor bize. Abicim sen ruh hastası mısın? Burada amacın ne yani? Ya başında ödül de varmış. Birleşik Şehirler buna para veriyormuş. O yüzden hiç sırtımı bile almayacağım. Birleşik Şehirlere şu an gidemeyiz. Ama bu abiye şöyle bir hediyem var. Abinin bir boğazını keselim. Aslında öldürmeyecektik biliyor musun? Onu burada bırakacaktık. Gagalılara yem olsun da neyse. Neyse abicim neyse. Hah, geliyor bizimki. Gerçekten geliyor bizimki. Ay ay. Dur bakalım ne yapacağız. <clears throat> Katana yetenekleri ne durumda? Güzel. Of, ne oldu orada? Çok sağlam patlayacağız bir yerde ama nerede hiç bilmiyorum. Muhtemelen burada patlayacağız zaten. Sadece Demi kaldı. Oğlum ne vuruyor bunlara ya? Oğlum ne vuruyor bunlara? Kuyruğuyla mı vuruyor bunlara? Aa, kafayı yersin ya. Yine yatırdık abi ekibi. Çok zaman kaybettik burada ya. Neyse acele etmiyoruz. Gelişimimize odaklanıyoruz. Bayağı üstümüz başımız birikti. Şimdi zaten Tamam ya, bacağı fulleneni kaldırıp götüreceğim. Bir şu filik. Şunu bacağı fullensin. 4 nala gideceğiz buradan. Dönerken de bu yolu asla kullanmayacağım. Dönerken gerekirse şöyle döneceğim. Ya bataklıktan da geçmek istemiyorum. Bataklıkta da şurası da çok tehlikeli. Ama keşke şöyle sınırdan sınırdan gelseymişiz. Ya sırf şuraya geçmemek için şöyle geleyim dedim. Lan nereye gitti bizim manyak? Ne yapıyorsun oğlum? Ödüm patlattın. Yatsana. Neyse ben şunları bir fullleyeyim tekrar. Yemin ederim paranoyak oldum. Her yerden gagalı çıkacakmış gibi hissediyorum ya. Şimdi şöyle bir tane harabe var arkadaşlar. Harabe keşfettik de. Bunun içerisi güzel. Kimin üzeri boş? Foreign. Foreign gel bakayım. Sen şuraya nasıl çıkacaksın? Siz bir gizlenin. Bak güç çekirdeği. Bunlar değerli. Ket değeri yüksek. Baksana 2.500. Ya onu almana gerek yoktu çok. Onu geri atarız. Şu elektrik devresini al. Güç çekirdeği ve robotik parçalar. Şunları da alalım. Şimdi bir şey diyeceğim. Foreign. Şunu at canım benim. Ödüm patladı, gagalı zannettim ya. Şunu hadi atma, bu da kalsın. Baksana abi. Çok iyi oldu burası. Güzel güzel güzel. Yolculuğa devam. Yemin ediyorum. Şuradan geçtik ve şuraya geldik ya, başka da bir şey demiyorum yani. Sonunda gelebildik. Gerçekten ömrümden ömür gitti ya. Şimdi şuraya bir girip üstümüzü başımızı toparlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şu ıvır zıvır ne varsa bir satayım. Crossbow marketine gelince şey yaparım. Evet, üstümü başımı sattım arkadaşlar. 81 tane deri satmışız. Şu güç çekirdekleri, şunları filan sattık. 61-62K para oldu. Güzel, gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? Gideceğiz ve üstümüze... Nerede bunun crossbow'cusu? Ulan hani vardı burada? Kanka? Hı. Ulan ödüm patladı yok diye ya. Buranın girişi nerede? Kapısı nerede? Şuradaymış. Tamam. Girin dostlar içeri. Şimdi. Hepiniz bir şöyle gidin. Sırayla bir filik gelsin. Oy. Arkadaşlar ben şimdi şurayı bir analiz edeyim, seçeyim, ne alabiliriz bir bakayım. Aldıktan sonra geleyim. Burası bir tık uzun sürecek benim için. Şimdi şöyle bir şey oldu. Gayet güzel. Bunu almaya karar verdim bu arada. Hani aralarındaki en stabile yakın olan bu.
Hepsini de bundan aldım uzman sınıftan. Model farkları var sadece. Şimdi iki tane daha var satıcıda. Birisi şu, diğeri de şu. Ya şu, alacağım işte her neyse de paramız bitti. Şimdi o yüzden bu şehrin yakınlarında birazcık maden arayacağım, bir şey arayacağım. Parayı kasacağım ki bunları da buradayken alayım, aradan çıksın, bir daha ok için, crossbow için uğraşmayalım yani. Hani bir tane ömürlük crossbow alalım. Uzun süreli bu götürsün. O yüzden şimdi ben buralarda takılacağım arkadaşlar. Birazcık para kasacağım. Bu ikisine de alacağım crossbow'u. Ondan sonra o ilk başlarda dediğim şeyi, gidip o kralın seçilmişlerinin base'ini ele geçirme planını da buradaki işimiz bitince yaparız. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca para kasayım. Şunları alayım. Bu bölüm de burada bitsin. Bayağı zaten maceralı ve uzun bir bölüm oldu. Onun haricinde diğer bölümün başlangıcında neler yaptık, işte parayı nasıl kastık ya da diğer bölümün başlangıcında yine burada yaparım. O para kasmayı da burada yine birlikte yaparız. Hani video dışında, yayın dışında çok bir şey yapmayayım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere diyelim. Beğendiyseniz seriyi, bu maceralı bölümü beğenirseniz videoyu, kanala abone olursanız veya yorum yaparsanız çok sevinirim. Böyle böyle insanların ana sayfalarına yavaş yavaş düşmeye başlıyoruz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.